Evet arkadaşlar, geçen dersimizde class name'de kalmıştık. Şimdi bunun biraz alternatifin daha gelişmişini göreceğiz. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Ben şunu şöyle bir alayım. Aradaki farkı göstermek adına. Şimdi bakın arkadaşlar, benim burada ikinci ve pardon ikinci ve beşinci kayıtlarım ne durumda? Seçilmiş, yani kırmızı durumda. Neden? Ben bunlara bir class atadım. E, H T M L'imde görüyoruz burada. Bakın ikinci ve beşinci sırada ve kırmızı renkte. Ben bunu buraya yazdığım zaman bana bakın iki tane elemanı döndürüyor. Ben bunu şöyle de yazabilirim arkadaşlar. Query selector all dediğim zaman bana yine aynı şeyi döndürecek arkadaşlar. Ama bunun bir class olduğunu belirtmem gerekiyor. O yüzden gelip buraya nokta koymam da gerekiyor. Burada gerekmiyor zaten, class name olduğunu söylüyorum. Burada gerekiyor. Tıkladıktan sonra bakın yine aynı şeyi döndürdü. O zaman ben bunu şöyle de yapabilirim. Gelirim buraya. Query selector all dediğim zaman hiçbir şeyin değişmemesi gerekiyor. Geliyorum sayfama ve yeniliyorum. Ee, değişti. Neden değişti bakalım. Şuraya nokta koymadığımız için bakın ben unuttum bu sefer. Yeniledim ve değişmedi. Gördüğünüz gibi kırmızılar geldi. Şimdi bunu e, ben şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Birinci, üçüncü ve beşincileri yeşil, ikinci ve dördüncüleri kırmızı yapmak istiyorum. Yani aslında tekil sayıları bir, üç, beş, yedi gibi olanları, sonra iki, dört, altı, sekiz gibi olanları da e, kırmızı olmasını istiyorum. O zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunu siliyorum. Hiç ihtiyacım yok. Geliyorum buraya. Li diyorum. Nth child. Size bundan bahsedeceğim bu derste biraz da. Geliyorum buraya. Odd dediğim zaman şöyle bu bize tekilleri veriyor arkadaşlar. Yani bir, üç, beş, yedi şeklinde gidiyor. Şöyle yapalım. Şimdi bunun aynısını kopyalıyorum. Hatta şuraya da odd diyelim. Şuraya yapıştırıyorum. Buna da even diyorum. Geliyorum buraya da even diyorum. Ve aynı şekilde arkadaşlar buraya da ne diyorum? iki, dört, altı şeklinde gidiyor. Yani çift sayıları verecek bana. O yüzden şimdi artık şurayı değiştirebilirim arkadaşlar. Ne yapacağım? Odd dediğim yere yani tekilleri gri yani yeşil. Even dediğim yerleri de ne yapacağım? Kırmızı. Sayfama geliyorum ve yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, İstanbul, Mersin, Ankara, yani bir, üç, beş, yedi olanlar burada, bir, üç, beş olanlar yeşil, diğerleri kırmızı oldu. Bu şekilde de ben ne yaptım arkadaşlar? Çok basit bir şekilde renklendirmemi yaptım. Bunu genelde table'larda kullanırsınız. Bir gri, bir beyaz, bir gri, bir beyaz şeklinde. Çok işinize yarar bu şekilde kullanımı. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ben query selector all'dan bahsettim. Yani hepsini seçmeden. Ben bunu seçtiğim zaman da bana ilk elemanı getirecektir arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi ilk eleman nedir? Gaziantep. Bakın Gaziantep'i getirdi. Ben buraya şunu yazsaydım ne olurdu o zaman? Li deseydim. Bana İstanbul'u getirdi. Çünkü sayfadaki ilk li'yi istedim ben aslında. Bu şekilde de e, query selector'ü kullanabilirsiniz sayfa içinde. Eğer spesifik bir tane kullanmak istiyorsanız şu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela special field yine bana Gaziantep'i verdi. Peki şöyle yapalım arkadaşlar. Spesifik, daha da spesifik yapalım bunu. Ben mesela gelelim şuraya. Rel, hatta buraya koymayalım da yeni bir attribute koyalım. Rel İzmir olsun. Geliyorum buraya. Sayfamızı şöyle bir yenileyelim. Buraya diyorum ki rel eşittir İzmir. Ee, olmadı. Bakalım. Evet, çünkü sayfayı yenilemedik. Şimdi tekrar bakalım. Bakın arkadaşlar, rel İzmir geldi. Ve ben sayfamı yeniledim ve enter'ıma bastım. Bakın rel İzmir geldi. Yani eğer isterseniz bir attribute'le de ulaşabilirsiniz. Bakın bu da sizin attribute'le ulaşmanıza sağlıyor. Yani arkadaşlar query selector bana bir tane döndürüyor. Query selector all bana bir dizi döndürüyor. Yani ben mesela şunu deseydim buraya li deseydim, ee, pardon evet li dediğim zaman bir tane geliyor ilk eleman. All dediğim zaman hepsi geliyor. Bakın arkadaşlar beş tane. Length de zaten beş. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi içine dönebilirsiniz e, H T M L dokümanınızın içindeki elementlerle. Umarım arkadaşlar yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimizde yine görüşmek dileğiyle.